Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A seçeneğinde devlet yönettiği halka istediği gibi davranabilir diyor. Hayır arkadaşlar, otorite gücünü halkın yetkisinden alır. Dolayısıyla bu onun insanlara istediği gibi yapma yetkisini vermez. A seçeneği doğru yanıttır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Şu cümleye dikkat edelim arkadaşlar. Tümden gelim sezgi yoluyla açık ve seçik olarak bilinen doğrulardan, tam bir kesinlikle bilinen olgulardan sonuç çıkarmadır. O halde nedir? Bilinenin dışında bize yeni bir şey vermiyordur. Bu da insanlara yeni ve bilinmeyenin bilgisini vermez. Arkadaşlar seçeneğinin bize doğru yanıt olduğunu gösteriyor. Spinoza'nın bu eseri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar bakın burada ne var? Neredeyse geometrik kesinlik ölçüsünde bir felsefi öğreti derken matematiği felsefeye uyguladığını görüyoruz. E seçeneği doğru cevap. Machiavelli bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar bakın burada amaca giden her yolun meşruluğundan bahsediliyor. Mesela diyor ki bakın yönetici karşıtlarını yok etmek için kurnaz, aslan kadar yırtıcı olup karşıya istediğini yapabilir. O halde bu nedir? İstediğini elde etmede her şeyi yapabileceğidir. B seçeneği doğru cevaptır. Thomas More'un Ütopya adlı eserinden alınan bu parça aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar burada özel mülkiyetin ortadan kaldırılmasına vurgu yapılmış ama kölelere de yine sahip olunması gerektiği vurgulanmıştır. D seçeneği bakın doğru yanıttır. Şurada görüyoruz kölelerden bahsedildiğini. Dolayısıyla D seçeneği aradığımız yanıtımızdır. Bu parçaya dayanılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Campanella'nın Güneş Ülkesi Ütopyası ile alakalı arkadaşlar bir gerçeğe döndürülmeye çalışılma çabasını okuduk. Dolayısıyla filozofların görüşleri hayatta uygulamaya gidilebilir ya da geçirilebilir sözü doğru yanıtımızdır. Spinoza'nın bu görüşünde erdemli olmanın koşulu olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilmiştir? A seçeneğinde ahlaki eylemlerde doğanın bilgisine uygun hareket edilmesi diyor. Arkadaşlar son cümlemizde bunu görüyoruz zaten. İnsanın bu ahlaki yetkinliğe ulaşması kendisinin de parçası olduğu doğa düzenini anlaması ve buna bağlı olarak ahlaki biçimde davranmasıyla mümkün olur denmiş. Bu nedenle A seçeneği aradığımız doğru cevaptır.
Parçada bilgilerin hangi özelliği üzerine durulmuştur? Arkadaşlar, bir kişi için doğru olan bilgi herkes için doğru olmuş kabul edilebilmesi için nedir? Bu bilginin genel geçer özelliklere sahip olması gerekir. E seçeneği doğru yanıttır. Descartes bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Ruh ve beden zamanı doğru gösteren iki saat gibi çalışır derken ruh ve bedenin birbirinden ayrı fakat birbiriyle ilişkili olduğunu ifade etmiştir. A seçeneği doğru cevaptır. Bu parçaya göre Bacon'ın Ütopyası aşağıdakilerden hangisini dayandırılmaktadır? Bakın, burada yaşayan insanların amacı bilimsel ilerleme yoluyla toplumsal yaşamı geliştirmek ve iyileştirmektir. O halde neden bahsedilmiş arkadaşlar? Bilimsel çalışmalara dayandırılmış Ütopya. A seçeneği doğru yanıttır. Descartes bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Arkadaşlar, Tanrı kavranamaz yüceliktedir. Değil, Tanrı evreni özgürce yarattı değil, Tanrı'nın varlığı akıl ile bilinebilir. Evet arkadaşlar, kendisi mükemmel olmayan insana bu en yüksek derecede mükemmellik düşüncesini kendisi de mükemmel olan Tanrı vermiştir. Buradan Tanrı'nın var olduğu sonucu çıkar. Evet, Tanrı vardır, varlığı da akılla belirlenebilir. C seçeneği doğru yanıttır.